Biliyorsun bizim Diyanet de çok seviyor gösterişi ama e, yani lüks arabaları, lüks ihtişamı, beş yıldızlı otellerde bütçeyi nasıl harcayalım diye toplantıları. Şimdi bir ekrana bir görüntü vereceğim lütfen. İyi ki bizde bu yok diyeceğim ama
Evet, ben bunu gördüm Ali <chuckles> Ali Bey, ben gördüm bunu.
müzik vermeyeceğim. Telif gelmesin diye.
<laughs>
Abi nedir bu ya?
Bu muhtemelen, eee, Katolik Kilisesi İtalya'dadır. Eee, böyle bunların ayinleri var yani. Bunlar papazlar ama orada biliyorsunuz. Bakın onlar kutsal. Yani şöyle söyleyeyim, din adamları orada diğer insanlardan daha üstündür zaten yani. O bakımdan bunların ritüelleri böyle işte. Allah'tan yani bizde, <chuckles> bizde bu kadar değil. Ama bu kadar olmaya çalışanlar var işte. Bakın bu statüye gelmek isteyenler var. Böyle muamele görmek isteyenler var. Ve maalesef böyle muamele görenler var. Yani bunlar işte, e, şeyh adı altında neler yapılıyor? Biliyorsunuz çok kötü vakalar var yani. Bazı cahil insanların da bu insanları gaza getirmesiyle birlikte her türlü istismarı yapan insanlar şeyh konumuna getiriliyor, dokunulmaz konuma getiriliyor. Bu papazlardan bile üstün konuma getiriliyor. Böyle bir gerçek var ama bizim dinimizin temelinde böyle bir din adamı sınıfı yok. Sonradan uydurulmuş, icat edilmiş ve sonradan müessese haline getirilmeye çalışılan bir yapı bu. Bu bakımdan ben zaten şunu açıklıyorum. Yani bu dinin adeta Hristiyanlığın yaşadığı süreçleri yaşaması için çalışan bir grup var. Bunlardan bir tanesi kutsal din adamları sınıfı. Bunu üretmeye çalışıyorlar. İkincisi mezhep savaşları. Bunu üretmeye çalışıyorlar. Bakın bu ikisi de Avrupa'yı karıştırdı, kasıp kavurdu. En sonunda bir laik sistem getirdi Avrupa'da. Seküler sistem getirdi. Yıllarca birbirlerini kestiler. Bak Suudi Arabistan açılım saçılım yapıyor. Suudi Arabistan Vahabi yönetimiydi. Ha sen dersin ki Suudi Arabistan hiçbir zaman Müslüman olmadı, şu olmadı, ya olmadı. Geç bunları. Bunları bana anlatma şimdi.
Sen ne dersen de babacığım yani.
Tamam. Yani ben onlara biliyorum. Bana anlatma bunları. Yani İran olmadı, Müslüman şu. Komünistler de öyle diyor ya, şu olmadı, bu olmadı. Ben orada değilim. Onlar da gerçek komünizm bu değil, gerçek İslam bu, gerçek Atatürkçülük bu değil. Ya bunlara sığınmayalım şimdi. Bir şeye geleceğim, bir olguya geleceğim. Sonuç itibariyle herkes bir şey adına yönetti. Fakat şöyle bir gerçek var. Bak Suudi Arabistan bugün bir açılım süreci içerisine girdi.
Bütün bu süreçlerin yaşanabilmesi için çok önemli noktalar var. Bunlardan bir tanesi, siz böyle din adamı sıfatı üretirseniz, resmi ya da gayri resmi, tabii ki bunların papazları gibi bunları resmi olarak kabul etmiyorsunuz ama gayri resmi bir şekilde işte şeyh, meyh falan filan üzerinden çok büyük bir kutsiyet atfederek ya da seküler insanlara bile öyle yani kutsiyet atfediyorlar. O da ayrı bir mevzu. Bizim toplumumuzun bir hastalığı o. Böyle yaparsanız ikinci aşamada mezhep savaşları falan filan yaparsanız en sonunda öyle bir toplum imal edilir ki bütün bunlardan yorulmuş, bunları görmek istemeyen ve bunlardan tiksinen, siz istediğiniz kadar gerçek İslam bu değil deyin, inandıramazsınız. O yüzden bu tür yapıları gördüğümüz andan itibaren mümkün olduğunca sınırlandırmak, gerekirse tasfiye edebilmek gerekiyor. Şunu söylemiyorum elbette ki. Yani cemaatler kapatılsın, şunlar kapatılsın. Ya kardeşim kim ne istiyorsa tamam yapsın gitsin ama bunun bir ölçütü ve sınırlaması olsun. Aşırıya gidilmesin. Seküler kesime de ben buradan seslenmek istiyorum. on dokuz Mayıs'tı dün. Yine on dokuz Mayıs'ta Atatürk'e benzeyen adam TikTok'a çıktı. Ve diğerleri de tabii ki yani. TikTok'u açtı ve bir güzel para kazandı. Geçtiğimiz, yani zaten bakın yirmi dokuz Ekim, on Kasım, on dokuz Mayıs, yirmi üç Nisan. Dört bayram var. Bu dört bayram Atatürk'e benzeyen adamlar için ekmek kapısı. Bunlar TikTok'a çıktılar, görsellerini paylaştılar, e, ve paralarını topladılar. Şuraya geliyorum. Hiç böyle kalkıp, ya şimdi ben bu cemaatlerle ilgili laf söyledikten sonra kalkıp o kesim, seküler kesim de kendisini bir şey zannedip bir kısmı için söylüyorum. Aman biz çok aydınız, çok çağdaşız deyip kendisini aklamaya çalışmasın. Orada yüz binlerce insan Atatürk'e benzeyen adamı takip ediyor. Atam, iyi ki varsın. Seni gördüm, mutlu oldum. Adam Bağcılar'daki evinden, balkondan bakıyor.
Ulan da, da, diyeceksin ki ulan dangalak, dangalak diyeceksin. Başka hiçbir şey değil yani, anlatabiliyor muyum?
Şunu söylüyor, şunu söylüyorlar bir de. Bakın aydınlıkçı çağdaş geçinen orada hanımefendiler özellikle. Diyorlar ki tüylerim diken diken oldu. Keşke C H P'nin başına siz gelseniz diyorlar. Benzediği için Atatürk'e bak. Kafaya bak kafaya. Bunlar kafayı yemiş. Ha.
Ulan adamın saçı, adamın saçı boyama. <chuckles>
<laughs> Ya, ya saç Ali Bey saçı boyama olmasa bile isterse tıpatıp Atatürk olsun.
Ya şunu anlatıyorum, lanet olası ya.
Ya tıpatıp Atatürk.
Adamı dolandırmadığı adam kalmamış Erkan Trükten. <chuckles>
E, tabii yani bilhassa genç bayanlara yazıyor, güzel cevaplar veriyor. Görüyorum orada zaten. Şimdi bir de onunla bir de bir gece yaşamak isteyen, böyle laik, seküler, Atatürkçü, yani atamla yatmış olacağım ben bu, bu adamla yatarsam diye düşünen insanlar da var. Yok diyemezsin.
Yani vallahi ki bence, bence, e, dinci yobazla Çağdaş Yobaş, Yobaz arasında hiçbir fark görmüyorum.
Yani
Önce onu söyleyeyim yani.
İşte bu bakımdan özellikle buraya ben vurgu yaptım. Girsinler baksınlar bak on dokuz Mayıs'ta bu adamların yaptıkları yayınlara baksınlar, gelen yorumlara baksınlar ya.
Ek,
Bu halk kafayı yemiş dersiniz yani.
ekrana, ekrana bir görüntü daha vereceğim. Hazreti Muhammed'in torunu olduğunu iddia eden şahıs, Mehdi geldiğinde elektrik olmayacak, kılıca alışmalıyız diyerek sahneye çıkmış.
Ya işte bunlar da tabii yani istediği fikri savunabilir tabii, öyle diyebilir, de, diyebilir.
Şimdi şöyle. Ya savunabilir bir şey.
Evet, evet. Evet, yani elektrik olmayabilir, bilmiyoruz yani o, o tür iddialar var zaten. Ama yani bu da işte Doğru mu?
Müzik vermiyorum.
Hazreti Mehdi geldi. Evet.
Veremiyorum müzik olduğu için telif gelir.
Buradaki istismar da şu: Hazreti Muhammed'in soyundan geliyor.
Torunu, torunu.
Yani evet, torunu, evet. Yani buradaki istismar da buradan başlıyor. Ya bizim kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim. Doğru mu? Doğru. Hazreti Nuh ve oğlu kıssasını boşuna mı anlatıyor? Hazreti Nuh kurtuldu. Oğlu kurtulamadı. Hazreti bakın şimdi Lut ve karısı kıssası da var. Boşuna mı anlatıyor ya? Ya hiçbir şekilde ders alınamamış böyle şeyler. Ayeten biz nereden bilelim yani gerçek anlamda senin onun soyundan gelip gelmediğini? Elbette ki yani seyittir, e, şudur budur, bunlara bizim hürmetimiz olabilir.
Abi seyit, seyitlik diye parayla satılmış yıllarca Anadolu coğrafyasında Erkan Trükten ya.
Evet, satılmış, aynen öyle. Ben de bir tarihçi olarak biliyorum zaten. Yani parayla satılmış yani. Hatta öyle iddialar olmuş ki çoğu kişi kendini seyit ilan etmiş. Ya bununla ön plana çıkamazsınız ya. Bu hak size verilmiyor, böyle şeylerle ön plana çıkma hakkı. Kur'an-ı Kerim bu hakkı vermiyor kimseye. Kur'an-ı Kerim bizzat bunu men ediyor. O kıssaları Allahu Teala boşuna bizim gözümüze sokmuyor. Hazreti Nuh kıssasını boşuna sokmuyor. Böyle soy üzerinden gidip efendim oğlu, kızı e, veya işte torunları buradan gitme diyor yani. Böyle bakma diyor. Mesele bu değil diyor Kur'an-ı Kerim ama işte anlayabilen yok yani. Yok. Yok.
Ya şey çok güzel yazmış Max. Diyor ki silah elektrik, silahı elektrikle çalışıyor zannediyor herhalde diyor.
Yani benim söyleyeceklerim bu kadar.
Ee, birkaç konu daha söyleyeceğim. Hemen bitireceğim Erkan Trükten. Ee, not aldıklarım vardı. Yine tebessümle bir...
Yani bir, birisi demiş ki emekli geldiğinde elektrik e, ne demiş? Elektrik olmayacak. Doğru. O zamana kadar atom bombasıyla teknoloji yok olmuş olacak. Evet yani şimdi böyle iz, şeyler var, iddialar var. Bu tür açıklamalar da var.
Ya elektriğin ötesinde, elektriğin ötesinde bir şey vereceğim ekrana. Ee, biraz da sen de yorum yapmanı isteyeceğim onunla ilgili, hemen veriyorum.
Tabii.
Çok ilginç.
Samsun e, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü e, Samsun'da etkinlik düzenlemiş ve Araplar da gelip kendi şeyleriyle oynamışlar ilginç bir şekilde.
İşte tamam, on dokuz Mayıs'a adapte oluyor işte aslında çekinmemeleri lazım madem öyleyse yani. Eee, mutlu olsunlar, sevinsinler yani o zaman. Eee, özellikle laik ve seküler kısım sevinmesi lazım bundan. Ya ne güzel adapte oluyorlar desin yani. <chuckles> Ne diyeyim şimdi Ali Bey yani? Eee, bakın çeşitli etkinlikler düzenlendi.
Ya bir şey, bir konu paylaşacağım.
Çeşitli etkinlikler düzenlendi. Bak İ-, İstanbul'da da Ekrem İmamoğlu bir etkinlik düzenledi. Oradaki etkinlikte de on dokuz Mayıs etkinliği güya. Tek gözler havada uçuştu. Yarın o yayını paylaşacağım. Oradan bir görüntü vereceğim. Masonik bütün semboller on dokuz Mayıs'ta havada uçuştu. Bütün masonik semboller. Yarın deşifre edeceğim onu. Yani bizi kandırmasınlar ya.
Tamam, Erkan Türkten'i yarın izleyelim.
Biz hep kimin, evet, neyin yolcusu olduğunu biliyoruz. Kimin neyin yolcusu olduğunu biliyoruz.
Ya bu E P A'nın